Merhaba, ben Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Sağlık Hizmetleri ve Engelliler Daire Başkanlığı Obezite Birimi Diyetisyeni Esra Merve Çarık. Bu hafta Ağustos ayının ilk haftası, emzirme haftası. Anne sütü neden bu kadar önemli? İlk 6 ay bebeğin normal büyüme ve gelişmesini sağlayan ve bağışıklık sistemini güçlendirecek besin ögelerinin tümünü içeren bir besindir anne sütü. Ve biz annenin karnına bebeğin ilk düştüğü andan 2 yaştaki sürece ilk 1000 gün yani emziklik süreci diyoruz. Bu dönem anne ve bebeği için çok önemli bir süreç. Çünkü bebeğin ilerideki sağlık haritasını oluşturuyorsunuz. Annenin yediklerinin bir özetini anne sütüyle bebeğe veriyoruz. Bu yüzden annenin beslenmesi çok çok önemli. Ben size bu dönemde emziklilik döneminde nasıl beslenmemiz gerekiyor? Çok merak ettiğiniz sorular, sütümüz nasıl artacak, kalitesi nasıl artacak? Bu konulardan biraz bahsetmek istiyorum. Başlangıç olarak bizim ilk hedefimiz doğumdan sonraki ilk yarım saat içerisinde bebeğinize sütünüzün verilmesi. Bu konuda tabii ki de doktorunuz ve hemşireler size yardımcı olacaktır. Ve bu sizin sağlıklı süt salınımınız için çok önemli bir süreçtir. Zaten emzirdikçe ve süt salınımı devam ettikçe, oraya sinyaller gittikçe sütümüz artacaktır. İlk konumuz almamız gereken kalori miktarı. Annenin boyuna, kilosuna ve yaşam tarzına göre tabii ki de kalori miktarları değişmektedir. Fakat şu şekilde genel olarak söylersem ben size 500 kalori arttırması gerekiyor. Bunun önemli olanı içerisindeki protein miktarı, karbonhidrat miktarı ve yağ miktarı, alınan vitamin ve mineral içerikleri çok önemli bizim için. Çünkü sevgili anneler, sütünüzün mikro kalitesini yedikleriniz, miktarını ise aldığınız sıvı belirlemektedir. Doğru besinlerle sağlıklı beslenerek hem sütümüzü artırabilir hem de sağlıklı bir vücuda sahip olabiliriz. Peki biz bunu nasıl yapacağız? İlk olarak en önemli hatadan kaçınarak. Nasıl bir hata bu? Biz sürekli şekerli gıdaların sütümüzü arttıracağı, karbonhidrat daha çok tüketirsek sütümüzün artacağını düşünürsek aslında biz mutsuz bir kısır döngüye gireriz. Ve bu kısır döngü bizim sürekli kilo almamızla sonuçlanacağı için psikolojik olarak da çok etkiler. Karbonhidrat temelli gıdalar sizin sütünüzü artırmaz. Sevgili anneler, sizin sütünüzün mikro kalitesini arttıracak yedikleriniz. Sizin sütünüzün miktarını arttıracak ise aldığınız sıvılardır. Yediklerimiz nasıl sütümüzün mikro kalitesini artırır?
Biz düzenli bir şekilde karbonhidrat, yağ, protein, vitamin ve mineralleri alırsak sütümüzün mikrokalitesi artacaktır. Ve güzel sıvılar alırsak, sağlıklı sıvılar alırsak, ayran, kefir, süt, su ve kompostolardan tüketirsek, asitli içeceklerden uzak durursak yine bizim sütümüz artacaktır. Tabii ki bu dönemde yapılmasından kaçınmamız gereken durumlar da var. Sigara ve alkolden uzak durmak gibi ve bununla birlikte hızlı kilo vermek için değişik bir şekilde sürekli bitki çayları tüketmek gibi. Bazı bitki çaylarının bu dönemde tüketilmesi çok sakıncalı çünkü. Ve paketli gıdalardan uzak durmamız gerekiyor. Bunu sadece emzirirken değil, çocuklarımızdan, kendimiz normal beslenmemizde, gebelik durumunda yine paketli gıdalar, asitli gıdalar tüketmememiz lazım. Peki çok merak ettiğiniz bir konu, sütümüz nasıl artacak? Yeşil yapraklı sebzeler, sağlıklı meyveler, mevsiminde meyveler tüketerek sütümüzü arttırabiliriz. Sütümüzün kalitesini arttırabiliriz ve bu sayede bebeğimizin bağışıklığını güçlendirip bağırsak mikrobiyotasını da genişletebiliriz. Bununla birlikte bulgur, yulaf, ceviz, badem gibi gıdalar da sütümüzün yine kalitesini etkiler. Zaten ilk 6 aylık döneminde bebeğin beyin gelişimi hala devam ettiği için bu sağlıklı yağları da vücudumuza almamız gerekiyor. Bu dönemde bazı bakliyatlar gaz yapacağı için bunlardan kaçınabiliriz. Bununla birlikte en önemli yapmamız gerekenlerden biri de spor ve egzersizdir. Spor ve egzersizle hem bağışıklığımızı güçlendirip daha zinde olup hem de psikolojik olarak vücudumuza iyi gelecek egzersizleri yapabiliriz. Bununla birlikte kilo verme sürecimiz de tabii ki de pozitif yönde etkilenecektir. Son olarak şu şekilde toparlayalım. Sevgili anneler, sütünüzün kalitesiz olduğunu düşünmeyin. Her annenin sütü bebeğinin ihtiyaçlarına göre şekillenir ve kalitelidir. Sizin yapmanız gereken sağlıklı beslenip, sağlıklı besinleri seçip, düzenli olarak spor ve egzersizi yapıp kendinizi dinç tutarak psikolojik yönden de dengenizi sağlamanız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.